Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam haftanın iletişim oyunu oynanacak ve bu oyunu kazanan takım ile ilgili gelişme ve kendi analizimi fragman analizinin yanında sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce dün akşama baktığımızda dün akşam çok büyük bir farkla kazanan son dokunulmazlığı kırmızı takım oldu. Ve mavi takım konseyinde önceden de tahmin ettiğimiz gibi aday olan isim Yaman oldu. Sizce Yaman aday olmayı hak etti mi? Böylelikle haftanın adayları mavi takımdan Hakan, Batuhan ve Yaman oldu. Kırmızı takımdan da sadece Mustafa Kemal. Açıkçası başka bir video yapıp onun da analizini yapacağım fakat ben elemenin Batuhan ve Hakan arasında olacağını, yani mavi takımdan birinin eleneceğini düşünüyorum. Yeni bölüm yani iletişim oyununun fragmanına geldiğimizde ise benim dikkatimi çeken konuşmalardan bir tanesi Poyraz'ın konuşması ki o da eğer bizim takımdan biri elenirse bir güç kaybı yaşamayız diye bir cümle kuruyor. Fakat açıkçası bence son zamanlarda özellikle Yaman takıma çok fazla şey katıyor ve çokça sayı alıyor. Bence eğer Yaman giderse ben mavi takımın bir güç kaybı yaşayacağını düşünüyorum açıkçası. Ve ayrıca Batuhan'la da Hakan'ın performansı o kadar da kötü değil. Batuhan da yeni geldi, o yüzden net bir şey söyleyemem onun için. Açıkçası çok fazla da uzatmak istemiyorum ve iletişim oyununun parkuruna baktığımızda parkurun önceden de oynanan bir parkura benzediğini ve birazcık zorlu bir parkur olduğunu görüyoruz. Atış kısmına geldiğimizde ise çoğu fragmanda olduğu gibi burada da atışı görmüyoruz. Fakat dün ne kadar atışın önemli olduğunu zaten gördük ve her şeyin yine her zaman dediğim gibi ben atışa bağlı olduğunu ve daha erken çözen takım oyunu net olarak kazandığını söylemiştim zaten. Fakat hem düne baktığımızda hem genel olarak bu haftaya baktığımızda mavi takımın kazanma ihtimali çok düşük. Ayrıca Seda ve Poyraz yeni sakatlıktan geldi ve her ikisi de o kadar iyi bir performans sergileyemiyor. Mavi takımın diğer yarışmacılarının da bir düşüşte olduğunu görüyoruz ve açıkçası ben bench'te de birazcık durgun ve kırmızı takıma göre daha soluk kaldıklarını fark ettim. Ve o yüzden bence bu akşam %80 mavi takım değil de kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum. Açıkçası bugün daha net düşünüyorum. Umarım <laughs> yanlış çıkmaz ve Tahmin ettiğim gibi, yani benim tahmin ve analizimin doğru çıkmasını isterim. Yoksa ben takım tutmuyorum ve hangi takım hak ediyorsa o umarım kazanır. Ama bence bu akşam net olarak fragmana da baktığımızda zaten öyle gözüküyor. Ben kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum. Zaten önceki iletişim oyununda mavi takım almıştı ve kırmızı takım bunun için daha çok savaş vereceklerdir diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam iletişim oyununu hangi takım kazanır? Yorum kısmında kendi düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.